Tarih 26 Nisan 1986. Ukrayna'nın Pripyat şehri yakınlarındaki Çernobil nükleer santralinin 4 numaralı reaktöründe korkunç bir nükleer kaza meydana geldi. Kaza uluslararası nükleer olay ölçeğine göre bugüne kadar meydana gelmiş en büyük nükleer kazalardan biriydi. Kaza sonrası 500 binden fazla işçi nükleer faciaya müdahalede bulunmuş ve birçoğu radyasyona maruz kalmıştır. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu tarafından hazırlanan rapora göre yüksek dozda radyasyona maruz kalan 4000 kişiden 64'ünün radyasyon sonucu öldüğü doğrulandı. Fakat asıl ölümler kazanın sonralarında yıllar geçse bile devam etti. Çünkü açığa çıkan radyasyon farklı kanser türlerine sebep olmuştu. Çernobil kazası sonrasında Karadeniz'deki kanser vakalarında olağanüstü bir artış meydana geldi. Patlama sonrasında oluşan radyoaktif bulutların 3 Mayıs 1986 Cumartesi günü Marmara'ya, 4 ile 5 Mayıs günleri Batı Karadeniz'e, 6 Mayıs'ta Çankırı üzerinden Sivas'a, 7 ila 9 Mayıs tarihlerinde Trabzon ve Hopa'ya ulaştığı, 10 gün sonra da tüm Türkiye'ye radyoaktif parçacıkların yayıldığı belirtildi. Günümüze geldiğimizde ise 4 Nisan 2020 tarihinde Çernobil bölgesinde korkutan bir yangın meydana geldi. Nükleer facianın yaşandığı bölgede çıkan orman yangını sosyal medyada en çok aranılan konular arasına girdi. Bazı hesaplardan korkutan paylaşımlar yapıldı. Nükleer tehlikenin Türkiye sınırlarına kadar uzandığı ve kanser yağmurları ile ülkemizi de tehdit edeceğine dair yayınlar yayıldı. Peki durum gerçekten de sandığımız kadar vahim mi? Hadi başlayalım. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Geçtiğimiz günlerde Çernobil bölgesinde ani bir orman yangını meydana geldi. Ukrayna'da bulunan ve 1986 yılında nükleer felaketin yaşandığı Çernobil'de başlayan orman yangını sosyal medyanın da ana gündem konularından biriydi. Yangınla birlikte Çernobil nükleer santrali faciası da bir kez daha anılmaya başlandı. Olayla ilgili yine her zamanki gibi kimliği belirsiz kişilerce ses kayıtları yapıldı.
Arkadaşlar, Ukrayna'da bu gece 1.40'da Çernobil patladı. Patlayan Çernobil Türkiye'ye doğru geliyor, durduramıyorlarmış. Ve çarşamba, perşembe, yarın öbür gün perşembeye kadar yağan yağmur, yağmur değil, Çernobil olarak insanların üstüne yağacak ve o yağmur tanecikleri tene temas ettiğinde insanları kanser yapacakmış da bir damlacığı bile. O yağmurda, şu 3 günlük yağmurda kimse dışarıya çıkmasın. Bütün sevdiklerinizi, bildiklerinizi, tanıdıklarınızı uyarın.
Peki tüm bunlar gerçeği yansıtıyor muydu? Olayın doğruluğunu teyit etmek için bizzat Ukrayna'da yaşayan arkadaşlarımı arayıp tehlikenin boyutlarını öğrendim. Edindiğim bilgilere göre yangın çoktan söndürülmüş ve herhangi bir radyoaktif tehlike de söz konusu değil.
Sosyal medya ne yazık ki yararlı bilgiler kadar yalan ve spekülasyon içeriklerin de sıkça dolaştığı bir mecra. Olayla ilgili ise 4 Nisan'da başlayan orman yangınını çıkaran kişilerin yakalandığı ve alevlerin tamamen söndürüldüğü resmi makamlarca açıklandı. Ukrayna Devlet Acil Durumlar Servisi ise radyasyon miktarının doğal seviyelerde olduğunu ve herhangi bir risk yaratmadığını duyurdu. Ukrayna İçişleri Bakanlığı'nda yangının nükleer atık depolarını tehdit etmediğini açıkladı. Nükleer fizikçi Andrei Popeyko, bölgedeki radyoaktif atık depolama merkezlerinin alev alması halinde bile korkunç sonuçların yaşanmayacağı bilgisini verdi. Yani uzmanlar yangının sıçraması halinde bile radyoaktif atık depolamalarında çöken çatılar ve kırılan camlar dışında bir risk beklenmiyor. Sizler de bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.